Pastaneler vazgeçilmezlerimizdendir. İşte hem göz zevkimiz hem damak tadımız için o renk cümbüşünü bize sunan çok güzel bir yere gidiyoruz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Biz de sizler için sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugün sizlere Atatürk'ün şehri, Karadeniz'in incisi Samsun İlkadım'dan sektörün en iyisi Evcim Pasta Sanatı'ndayız. Yanımızda firmamızın kurucusu ve sahibi beyefendi Ömer Balsüzen bulunmakta. Bakalım kendileri bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Ömer Bey merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Nasılsınız?
Çok sağ olun. Öncelikle bizi burada konuk ettiğiniz için ben şahsınıza teşekkür ediyorum. Şimdi otuz beş yıla dayanan bir tecrübeyle beraberiz şu anda.
Biz de.
Ee, uzun yıllardır bu sektördesiniz Samsun'da.
Evet. Evet.
Ee, sizi bir önce tanıtalım. Ekranlara başındaki değerli izleyicilerimize Ömer Balsüzen kimdir? Sektöre giriş hikayeniz nasıl gerçekleşti?
Evet. Ben Ömer Balsüzen, Rize Ardeşen doğumluyum. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında bu sanatın imalatına başlayarak devam ettim.
Evet.
otuz beş yıldır da Samsun'da bu görev, bu üretimle ilgili Samsun'da Evcim, Evcim Pastanesi olarak işletmekteyim.
Şu anda çalışmalara devam ediyorsunuz.
Evet.
Peki Evcim Pasta Sanatı demişsiniz. Siz bu işin aslında sanatını işte yapıyorsunuz.
Evet.
Adı da üzerinde.
Evet.
Ee, bura kaç metrekare bir yer? Önce Samsun'un neresindeyiz? Onu bir konuşalım.
Samsun, burası Bahçeli Evler Mahallesi İlkadım semtindeyiz.
Evet. Hemen Çiftlik Caddesi'nin köşesindeyiz tam böyle.
Çiftlik, Çiftlik Caddesi elli altılar bağlantılı köşesindeyiz. Evet.
Bura kaç metrekare bir yer?
Burası aşağı yukarı üstü altı iki yüz metre yakın bir alanımız var.
Gayet güzel. İmalat da burada.
Evet.
Peki kaç uzman kadroyla çalışıyoruz ustalarımızla birlikte?
on iki, on iki çalışanım var.
Toplam.
üç kişi de kendimiz çalışıyoruz.
Evet.
Bir oğlum var.
İdari kadro, oğlunuz var, siz varsınız.
Evet, evet. Evet.
Evet, şimdi bu geniş kadroyla güzel hizmetler sunuyorsunuz. Gıda işi yapıyorsunuz.
Evet.
Neye dikkat ederiz mutfakta?
Gıda işinde biz önce e, hijyen olarak dikkat etmekteyiz. Ürünleri de, kullandığımız ürünleri de birinci sınıf olarak kaliteli.
Kaliteli. Yağı, unu değil mi?
Tabii ki onları şey etmediğin takdirde tabii ki müşteri sizi otuz beş sene burada tutmaz.
Ayakta tutmaz.
Tutmaz.
Kaliteli ürünlerle birlikte.
Evet.
Peki sabah kaçta başlıyor mesai? Kaça kadar devam ediyorsunuz?
Biz sabah dörtte üretime geçeriz burada. Gece on ikide kapam-, kapatırız. Yani
Neler çıkıyor sabah ilk mesai başladığında?
sabahleyin önce poğaçalardan başlarız. Açmalar, börekler, ondan sonra da kuru pastaydı, yaş pastaydı. Hepsini bir şekilde tabii ki.
Günlük tabii o sirkülasyon devam ediyor. Burada.
Belirli bir saatlerimiz var. O saatlerde hep her ürünleri yetiştirmekteyiz. Müşteri de onu bilmekte burada.
Evet.
Ona göre müşterilerimizin paket servisi yapıp satmaktayız.
Dışarıya da paket servisleriniz var.
Tabii ki araç, araç şeyimiz var.
Satışlarınız var.
Yardım ediyorsunuz evlere, iş yerlerine.
Evlere servis, evet. Tabii ki.
Neler? Doğum günleri oluyor, özel günler.
Özel günlerde de her türlü e, yaş pasta, kuru pastaydı, düğün, nişan, her türlü nikah, bunların siparişlerini tabii ki yapıyor.
Bu özel günlerde de siparişler alıyorsunuz. Peki burada oturma alanlarınız var dışarıda. Kaç kişi burada oturup faydalanabiliyor sizden?
Dışarıda on beş kişilik bir oturma alanımız var.
Böyle butik bir yer oluşturmuşsunuz.
Yani evet, öyle o da kahvaltı tarzında e, yaptığımız ürünleri, evet, yaptığımız ürünleri sabahları, gündüz bir şeyler yemeye çalışıyoruz.
Sabahları gelen değil mi? Veya gün içerisinde orada oturup keyifli vakit geçirebilecekleri bir alan oluşturmuşsunuz.
Evet. Evet.
Peki şimdi burada e, geniş bir ürün var. Tabii yaş pastalar var, tatlı çeşitleri var. İşte spangülemiz var. Her şey var değil mi burada yani? Bir pastanede olması gereken.
Burada ben unlu gıda tarzında olmayan bir ürünümüz yok. Hepsi kendi imalatımız buradaki gözüken ürünlerimiz.
Evet. Burada bir ekmek var. Onun dışında bütün her şey size ait.
Her şey bize aittir burada.
Ekmekte bilindik bir arkadaşınız var.
Yani evet.
Herhalde onunla beraber çalışıyorsunuz.
Aynen öyle.
Burada aman e, eksik bir şey olmasın değil mi? O yüzden ekmeğe de satışını yapabiliyoruz.
Evet. Evet.
Peki geldiğiniz noktadan memnun musunuz? Hedeflerde neler var? Oğlunuz yanınızda.
Ben bu süre içerisinde buraya kadar devam ettim. Şimdi sonra da oğlumla beraber gene devam etmeyi düşünüyor tabii ki o.
Evet, şubeleşme gibi şeyler var mı?
E yani onu da düşünüyoruz. Tabii ki bunlar da kadro işi, kadroleşme olarak.
Yani biraz altyapıyı diyelim hazırlayalım. Değil mi? Bir Ar-Ge.
Evet. Evet.
Samsun'un farklı bir noktasına da
Yani bir Atakum'da bir şube düşünüyoruz, evet.
olabilir. Olabilir. Sonuçta burası ilk adım. Orası Atakum biraz daha yavaş yavaş gelişen bir lokasyon bir yer herhalde anladığım kadarıyla.
Evet. Aynen.
İnşallah o konuda size başarılar diliyorum. Peki bir de son olarak ekranları başında bizi izleyen değerli izleyicilerimize bugüne dek Evcim Pasta Sanatı'nın hizmetlerinden faydalanmış Samsun halkına bir teşekkürünüzü ve son sözlerinizi alalım.
Teşekkür ederim. Ben buradan Samsun halkına çok çok teşekkür ediyorum ki otuz beş senedir burada bu e, üretimi yapıp onlara bir hizmet verebildiğim için onlara çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorsunuz. Bir de küçük bir not. Sizin bir özel bir ürününüz var. Ne o? Bir...
Bizim kendi ürünlerimizden e, burada Samsun yöresine ait Bafran Okulu var.
Ha o dediğiniz...
E, haşhaşlı çöreğimiz var yine burada kendim kendim.
Ha evet. O Bafra yöresine ait olan sizin biraz geliştirdiniz onu.
Bak evet, onu onu ben onu ben yirmi sene önce e, tespit ettim. Burada bu yöreye ait olduğunu hiçbir pastanede yoktu.
Yok.
Ben onu e, kendim şey ederek burada ben e, ilk ben ürettim. Ondan sonra da tüm pastaneleri yapıp satmaya.
Kilo işi mi satıyorsunuz?
Kilo işi satıyoruz onları.
Günde ne kadar gidiyor? Kaç kilo gidiyor?
Günde yirmi beş otuz kilo şu anda satıyoruz.
Satabiliyorsunuz. Peki. Sizi tebrik ediyorum. Başarılarınız daim olsun. Oğlunuzla, çalışanlarınızla birlikte bundan sonraki iş hayatınızda Samsun bölgesine kattığınız bu güzel hizmetinizden dolayı sizi kutluyorum. Sizinle tanışmamış kişileri de, Samsun'a yolu düşenleri de nereye? Evcim Pasta Sanatı'yla tanışmaya davet edelim.
Tabii, evet. Bekliyorum.
Şöyle gelip bir çayınızı kahvenizi içsinler diyelim.
Bekliyorum.
Peki başarılarınız daim olsun.
Teşekkür ederim.
Görüşmek dileğiyle.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Karadeniz'in incisi Samsun İlkadım'dan sektörün en iyisi Evcim Pasta Sanatı'ndan firmamızın sahibi Beyefendi Ömer Balsüzen'den aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyodan aktarıyoruz. Hoşçakalın.